Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Yakup abimizin inşaatına geldik. Burada güzel bir plan düşündü. Ee, burada köpek üretim yeri yapacak. Güvercinlere acayip hastalığı var. Köpekleri de çok güzel. Bir tanesi mesela arkamda. Bu bizim Poyraz'ımız. Deli Poyraz. Poyraz. Çok güzel paralar veriyor abimiz. İnşallah karşılığını alır. Burayı yaptık. Şimdi buraya alacak onları. Allah'ın izniyle. Bugün geldik, yardım ettik. Burayı yaptık. Şimdi üretim çiftliği olarak burayı tasarladı. İşte güvercinler gelecek. Şimdi az sonra Yakup abimizin bilgilerini de alacağız. Allah'ın izniyle. Ama manzarası acayip güzel. Burada evi var. Yeni yaptı. Şimdi Yakup abimizin bilgilerini de alalım. Düşünceleri nelerdir? Onun da bilgileri bizim için önemli. Ne düşünüyor? Sadece köpekler herhalde kalmayacak. Büyük bir üretim yeri yapacak burada. Allah'ın izniyle işlerini oturtturursa güzel. Yan tarafa doğru ilerlemeyi düşünüyor. E, buralar hep on, onların. Bence güzel bir düşünce oldu. Allah'ın izniyle güzel kazançlar kazanır. Allah'ım bol kazançlar nasip eyler. Herkese bol kazançlar. Şimdi Yakup abimizin yanına gidelim ve görüşlerini alalım. Merhabalar Yakup abi.
Merhabalar, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Abi biz burada köpek üretim yerine geldik. Yaptık burayı. Buradaki düşüncelerin neler? Bilgi alabilir miyiz?
İnşallah Trabzon'da tek bir yer olacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Elimizde her tür cins köpek olacak. Ayrıyetten köpek oteli de olacak burada. Allah nasip kısmet ederse bu yolda yürümeye çalışıyoruz. Açılışımıza seni de davet edeceğim zaten. Daha detaylı drone'la da çekim yaparsın.
Allah razı olsun abim.
Şu an zaten vaziyetimiz belli, çalışıyoruz. Özür dileriz sizlerin karşısına da böyle pasaklı çıktık biraz ama inşallah ilerleyen günlerde daha güzel çekimler yaparız. Teşekkür ediyorum kardeşim.
İnşallah abim. Köpeklerini gösterme şansın var mı bize abim?
Ee, şunları gösterelim de buradakileri henüz gösteremeyiz.
Tamam abim.
Bunlar çünkü pusuda bekleyen yavru ceylanlar. Ama buradakileri çek tabii.
Tamam abim. Tamam. Evet sevgili takipçilerim.
Bu kangalımız. Maşallah, subhanallah. Vücut yapısı olarak çok güzel. Burada kurdumuz var, Alman kurdumuz. İnşallah yerleri güzel olunca rahata kavuşacaklar. Şu an toplama aşamasındalar. Allah'ın izniyle güzel bir yola çıktılar. Allah inşallah yollarını açık eder. Bol kazançlar nasip eder. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Merhaba sevgili takipçilerim. Ahırımızdan indik. Ee, babam da şimdi geldi. Balık getirdi. Mezgitle istavrit getirdi. İkisini karıştırdık. Ee, biz mezgiti çok seviyoruz. Yani diğer balıkları fazla yemiyoruz. O yüzden mezgitle istavriti karıştırdık. Şimdi onun tavasını yapacağız. Annem dizilişini göstersin buradan.
Evet, herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Alişimin de söylediği gibi benim çocuklarım, yani büyük oğlan seçmez. Ama Aliş'ten Mustafa'da sıkıntı var. Hamsilan şu mezgiti yerler. Ama istavrite kimse yanaşmadığı için eşim de onlar için de, eşim de istavriti çok seviyor. Ee, çocuklar için mezgit aldı. Kendi için de istavrit aldı. Şimdi ikisini beraber yapalım. Bakalım önce çekeyim Aliş. Balık işi oldu mu mutfaklar batıyor.
Evet, şimdi balıklarımız pişsin. Çorba zaten yapmıştım, mercimek çorbası. Alişim'den de bir salata görelim şimdi.
Sevgili takipçilerim, annem balıkları yapıyor. Bugün bayağı yoruldu. Videomu onu göreceksiniz. Ben bugün evde yoktum. Erdi abimizin oraya gitmiştim. O yüzden geldim, akşam ahırına indik. Annem balıkları yaptı. Ben de salatasını yapayım. Ve videomuzu böyle doldururuz inşallah. Hepinize selamlar.
Vallahi akşamki videomdan sonra akşamki videoyu biraz geç attım. Sebebi de e, evin internetinde bir sıkıntı oldu. Ayrıyeten telefonum da videoyu YouTube'a yükleme yapmadı. Oradan da ayrı bir sıkıntı yaşadım. O yüzden biraz geç oldu, kusura bakmayın. İnşallah diğer videolarımı erken saatlerde yapmayı planlıyorum. Evet sevgili takipçilerimiz, yemeklerimiz hazır. Hepinize çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için.